Çeto bir puppy gördü. Bak buna bir şey yapmıyor çünkü rakibi değil. Rakibi değil. Gel, gel. Gel. Rakibi değil çünkü. Hiç oralı bile olmuyor. Gel. Bu da değişik bir köpekmiş. Cinsi belli değil. Çeto hiç oralı bile olmuyor. Bakmıyor bile. Yavru olduğu için sanırım dişi. Çeto hadi oyna. Oyna bakayım kardeşinle. Hadi. Hiç. Ağır abi takılıyor Çeto. Gel. Çeto hiç oralı olmuyor. Is dog yours? Yeah. Female ya. Dişi olduğu için Çeto hiç oralı olmuyor, bir de yavru. Hadi Çeto oyna hadi. Hadi oyna. Hadi oyna. Hadi. Çeto. Çeto derdin ne senin? Gel. Bir arkadaşı gördük. Onun da köpeği var. Onunla bir karşılaştırabilirdik aslında. Harun! Neredesin? Tamam gel. Geliyorum. Gel. Oradaymış arkadaş. Onun da Cane Corsa'sı var.
Kangal.
Ya Kangal. Gel. Gel bakayım. Oo, kulaklarını kestirmişsin. Ne yaptın? Bağladın mı? Video çekiyorum. Sakıncası var mı? Gel gel. Çok büyümüş köpeğin. Süper olmuş. Çeto, Çeto hiç oralı olmuyor. Bebekti daha. Yok o bebek daha bebek. Çeto. Çeto o bebek. Gel gel. Güzel olmuş Harun. Kaç aylık oldu? Gel. İşte oğlum. Yok yok.
Koklasın bakayım. Çeto akıllı ol Çeto. Çeto.
Oy Çeto.
Çeto. Çeto kadar olmuş ha. Daha büyür o, çok büyür. Dur koklamıyor ki. Hadi. Ha, papi o. Papi oğlum. Senin kardeşin o. Hadi. Yok. Şşş, Çeto. Çeto dinliyor. Yoksa şey yaptı, kendine rakip gördü. Niye anlamadım yani. Şu köpeğe hiç yanaşmıyor. Sen ne yapıyorsun Harun, iyi misin?
İyiyim abi, sağ ol. Seni sormalı.
Sağ ol. Ben de aldım Çeto'yu. Güzel olmuş. İsmi neydi?
Ramo.
Ramo. Ramo'yla karşılaştık yolda. Harun arkadaşımızın Cane Corsa'sı. O da güzel bir köpek, yakışıklı. Hay.
Gel.
Çok küçüktü, büyümüş. Çeto hırlıyor ama hiç sanmıyorum bir şey yapacağını.
Yok bir şey yapmıyor.
Biraz cüsse olarak şey ya, iri olunca şey yapıyor. Cüsse olarak büyük olunca he.
Küçükken ama hiç şey yapmıyordu.
Şimdi alışırsa bir şey yapmaz.
Bir de şöyle yürüyelim istiyorsan.
Ha, biraz gezelim. Ya. Bir kulaklarını kestireceksin mi? Hem bu burada yasak da.
Böyle böyle ya böyle güzel.
Gerek de yok, boş ver. Niye kestireceksin ki?
Ya.
Gözünde bir sıkıntı vardı, o geçti mi?
Geçti de <clears throat> arada bir <coughs> şey oluyor. Gel.
Geri çıkıyor mu?
Ya arada bir çıkıyor.
Senin şey adını unuttum da neydi? Adı?
Ramo.
Ramo şeye karşı, diğer köpeklere karşı friendly mi?
Çok güzel.
İyi ya, bu şehirde yetiştiği için şey oluyor, bu kangallar biraz daha agresif zaten yapı olarak.
Aynen. Aynen.
Ama işte, Cane Corso diye söyleniyor değil mi?
Evet.
Onların şeyini bilmiyorum, karakteristik özelliklerini. Nasıl, sakin köpekler mi?
Sakin.
Bunların asıl şey amacı ne? Yani guard dog mu?
Guard dog. Guard.
Bu arada Cane Corsa'yı da tanıtalım biraz. Harun arkadaşımız bahsediyor işte. Koruma köpeğiymiş. Alan savunması mı yoksa kişi de hem alan savunması hem kişi savunması yapabiliyormuş Cane Corso.
Her ikisi abi.
Benim de beğendiğim bir köpek cinsi. Çok ufak da birden büyümüş. 2 aydır belki görmüyorum. Çok boy atmış yani. Gel.
Çeto'yu bırakamıyorum. Birkaç kere başıma olay geldi.
Hadi ya.
Saldırdı. Şimdi bırakamıyorum artık. Ağızlığı da yok. Ağızlık olsa belirli ölçülerde riski azaltıyorsun ama zalimle beraber bir kere bir tane köpeğe daldılar. Bir oradan bir oradan sündürdüler.
Hadi ya.
Ondan sonra bırakamıyorum artık. Risk alamıyorum. Üzülüyorum bir de. Çekiniyorum da yani. Hadi gel. Zincirle idare edeceğiz artık. Alıştı bak, şimdi bir şey yapmıyor. Kafası yakışıklı. Videolarda şey görünüyor diyorlar da gerçekten büyük, gerçek halini görünce insanlar daha şaşırıyorlar. Daha büyük falan diyorlar. Videolarda küçük görünüyormuş.
Ha yani kaldırıp işeyemiyor.
Ya daha iyi. Kaç aylık oldu şimdi tam?
Tabii süper.
9,5 ay. 1 yaşında falan ayağını kaldırır. Gel. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.